Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Transformice en güçlü totemi anlatacağım, nasıl yapılacağını. İlk öncelikle Transformice X'e girelim ya da internetten girelim. Ardından çarınıza giriş yapınız. İlk öncelikle şunu İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Totem yapmak için burası kurtardığınız fareler bin olması lazım. Onun için de şaman olmanız lazım ve hatta fist yapmanız lazım. Yani birinci olmanız. Şimdi totemi düzeltelim. Evet arkadaşlar, ilk önce şuranın ortasına bir tane balon. Ardından üç tane sağ, bir dakika, üç motor sola veyahut da sağa, o fark etmiyor. üç tane sağa, biraz bitişik yapalım. üç tane sola olmak üzere altı tane drag topu koyuyoruz. Ardından yeşil çivi koyalım. Dragların tam bitişik yerlerine. Evet, gördüğünüz gibi her dragın ucuna bir tane yeşil çivi. Ardından kaydete tıklıyoruz. Boş bir Survivor'a gidelim, deneyelim. Şansımıza totem çıkmadı. Evet, çıktım.
Gördüğünüz gibi böylelikle bütün adamlar ölecek. Bir kere daha deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler.